Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir akşamdayız arkadaşlar. Turan kardeşim köydeymişmiş. Sonra beni aradı. Geliyorum ben dedi. Geçen hafta geleceğiydi arkadaşlar, biliyorsunuz. Ondan sonra hazırlık falan yaptık. Ama araba bozuldu. Ondan sonra elektrikler yoktu. Bir şeyler oldu derken.
Buraya gelirken araba bozuldu oğlum.
Öyle. Yaptırdın ya.
Yaptırdım.
Düzeldi mi?
Pazartesi günü yaptırdım. Bir tane hortummuş ya.
He, bir hortumdu. Ama pazar olduğundan şey demedi, şey değildi onun böyle şey aldım mı? Arkadaşlar biz neye başlarız şimdi? Şu tezgah arasının fayansını yapacağız. Dört tanesini götürdük. Şimdi bir tane mi ne kaldı? Beş tane mi almışım lan? Sonra beş tane de.
Ya.
Dört al.
Yetmez.
Ha?
Yetmez.
Vallahi yeterli abi. Bitmezse o yukarıda var ya, onun birini takalım bak. <laughs>
Ne?
Onun ama deseni farklı la.
<laughs> Oğlum nedir sen benim dediğime geliyor. Yuk- yukarıdaki kaç tane?
He? Yukarıda dört beş dört tane mi ne var?
Onda altı taneyse onu yapalım. Aynı desen oğlum, fark eden bir şey yok zaten. Biri bir koyu, biri.
Bu bunda bak şu beyaz şeyler belli değil. Şu damarları var ya bunda bak.
Fark edilmez.
Arkadaşlar şu beyaz gibi şöyle. Görüyorsun damar belli bile değil ama bizimkilerin damarları bayağı belli. Biz düz beyaz istedik ama beyaz yokmuş. Böyle almak zorunda kaldık. Sen bunu yap arkadaş. Karşıya bunu yap.
Tamam abi.
Yan tarafa gitmeyen yere de ondan yapalım.
Olmaz öyle, onu yapmam. Yani gelince onu yap.
Onu da bir daha geldiğinde yap onu da o zaman. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz galetimi şimdi suyunu getirdim. Galetimi kendin yaptım. Şimdi ben yaparım arkadaşlar. Cıvık olur, sert olur, beğenmez. Bir de bana takılmayı sever zaten bu. Dur bekle, hava tutalım bir arkadaşlar. Canım da şöyle hazırlık yapıyor. Çayımız hazır mı?
Hazırız, sizi bekliyoruz biz.
Hı.
Turan durmuyor arkadaşlar. Önce çay içelim diyor.
Metro getirdin mi alırsın?
Bitirelim diyor. Burayı çay kolay diyor. Çay içelim.
Hey, çayınızı için kolay.
Ondan sonra yapalım arkadaş. Bu iş kolay iş. Bu iş biter.
Sen al.
Sanki şey de yok. E,
Kolay da niye yapmadın kardeş şimdi yani?
ya senin yapacağın kolay yani.
Şey, şöyle ağzına fayans parlağı var mı?
He var.
Aşağıda.
Dolu ondan hep kalmış.
Tamam, bir tane de ondan şu ağızlara ondan atalım.
Öyle mi?
Gri.
Gri değil de şey gümüş işte.
Tamam gri.
He.
Tamam. Onu da yapalım.
Atabilir miyim onu dedim.
Yok atamam. Bırakıyorum.
<laughs> Buna takılmayı seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Hadi girelim o zaman, çayımızı içelim bu arada.
Çay içelim de ondan sonra gidelim gel.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar. Buranın şöyle kesimini yaptı. Turan Usta. <laughs> Sen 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 eskiden fayansçıydın oğlum la.
Pek beceremem de. Pek beceremem de.
Bunu niye yaptım?
İyi tutsun diyor birader.
Biliyorum değil mi o kadar?
Abo istersen yapıştırayım da bak bir. Ha şimdi ben sana niye yapmadım biliyor musun?
Yapıştır lan.
Bunu yaparım ben. Ha sana kalan dedik ayıp olur şimdi bari biz onu.
Ya boşla oğlum bir hafta oldu.
Bak izleyicilerden yarınki yoruma bak. Arkadaşlar ben bunu istesem yapar mıyım yapamaz mıyım? Oraya bir yorum yazın.
Yapamam.
Yaparım birader.
Yapa kesebilir mi şunu?
Keserim. Bir daha şunu sonra bir kesin de bak.
Şunu kes lan be.
Tamam birader.
Yamuk kesersen ama telafisi yok.
Yo tamam ben bir kesin de sen bak. Sen birader bizi herhalde da to Toros'undan geldik diye sen bizi civata belledin herhalde.
Telafi edersen
<laughs>
neydi? Ne vardı ya?
Sen ne?
Sen çıraksın diyordu ya.
Ha seni aşağılamak istemem bak. Sen bir amelesin. Seni aşağılamak istemem. <laughs> Burası soğuk oğlum hadi Kamil üşürsünüz.
Yürü içeri oğlum.
Babanla fayansçıydın ha.
Babam alçı boyayacak abi.
<laughs> Öyle derler ya.
Ramazan abi var ya mobilyacı.
He.
O da babanın eşi vardı at arabacıdır.
Değil mi?
İyi at arabası sürerdi.
<laughs> Şeyi almayı unuttuk birader.
Ne?
Beyaz derz almayı unuttuk.
Almadın mı? Vallahi de. Vardır oğlum sende.
Yok la. Vardı az az bir şey geçen al dedim onlara, hazır derz oluyor ya.
Kurban gelin orada ne vardır? Tamam oğlum buna bir. Tek gitmez ki ek yerlerine sürecek.
Şey banyo eski çıktığımız banyo vardı ya, oraya şey yaptım da. Sürdüm, kalanı varsa bakalım bir deneyelim, çıkarsa çıkmazsa onu sonra da yaparım ya derzini.
Yarın da yapsan olur onu.
He he.
O kadar yapan değil mi?
Abo istersen diyorum ya.
Hasan, bizim perdeci abinin ismi neydi?
Hayır.
Ha tamam.
Niye ki?
Meşhur perdeci mi?
<laughs> Ne yapacaklar ki perdeyi daha perdeden usanmadılar herhalde. Ben yıldım perde.
Bir daha perde verecekler, ne yapacaklar?
Bir daha mı yaptıracaklar ne olacaklar, ben yıldım perdeden. Bunlar daha perde diyorlar arkadaşlar içeride. Turan işi de arkadaşlar alçı boya normalde de. Bu boşladı kalan. Müteahhitliğe bakıyor sadece.
Ben emekli oldum kardeş.
Yemekli oldu bu yaşta arkadaşım. Çarpan dedin arkadaş. Onlarla uğraşma.
Bizi hayat yakmış kardeş.
<laughs>
iki yüz yirmi falan işlemez bize.
iki yüz yirmi ne yapacaktın?
Şimdi sıra yapıştırmaya geldi arkadaşlar. Basın mı? Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bütün parçayı buraya koyduk. Turan burada parça kalmasın, şöyle ışık vurduğunda bütün olsun dedi. Son parça olarak bir o köşe kaldı. Şimdi oranın prizini söküyor. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi bir sadece şey olarak şey derzi çekilecek arkadaşlar. Derzi yarın çekeceğim inşallah. Ondan sonra silinecek. Bir gün bekleyecek. İyi arkadaş bu.
Bir gün akşama kadar kurusun.
He.
Islanmasın yani. Lavaboyu kullanabilir de buraları silmesin yani.
He. Bir gün durur, ondan sonra silinebilir. Güzel oldu arkadaşlar. Biz sevdik. Bittikten sonra silince daha güzel parlar şöyle. Ha?
Silinci parlak. Şimdi tozunu andırıyor daha.
Hmm. Aynen tozuyla görüyorsun buralar falan tozlu daha yani. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle prizlerin yerlerini takmaya başladık. Gördüğünüz gibi güzelce oldu, oturdu. Bir sürü de priz var arkadaşlar. Kaç tane priz vardır? İki orada var. Bir de orada var. Üç. İki de burada var.
sekiz dokuz tane var ya işte.
Beş. Altı tane priz var. Bir buraya koymamışlar. En düz sağda olan da bu oldu. Yani prizde işte böyle şey takıldığında güzel oluyor. Tost makinesinde şunu da bunu yaparsam buralarda ona güzel oluyor. Şu neydi aldığımız siyah şey var ya. Air şey miydi? Air frame.
Bir süre.
Onu da takarken iyi oluyor arkadaşlar. Böyle şeylere iyi oluyor. Gördüğünüz gibi. Yarın da arkadaşlar geçen ben şundan aldıydım. Bundan bir tane daha alırsak bu değer buraya yeter. Beyazdan alacağım. Bir de annemgilin banyosuna gri çekilecekmiş. İki tane alacağım. Burayı yaptıktan sonra orayı da çekerim. Şöyle güzelce oldu arkadaşlar.
Evet değerli dostlar, yeni bir güne başladık. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı hafta işler diliyoruz. Yüksel okula koydum geldim. Kahvaltı yaptık arkadaşlar. Aksaray'a doğru geldim. Turan kardeşimin yanına doğru. Bir mermere bakacağız arkadaşlar. Mer şu merdiven boyu için mermer araştıracağız. İnşaatın yanında şöyle gördüğünüz gibi burada pencerelere takılmaya başlamış. Pencereler takılıydı ama camlar takmaya başlamışlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Buranın camları takılmış. Ondan sonra şöyle buranın daha takılmamış ama bunların da şeyleri takılmış arkadaşlar şöyle. Üstün takılmış. Böyle korkuluk, alüminyum korkuluklar takılmış. Ne yaptın biraderim?
Ya kardeş sen ne oldu? Hoş geldin.
İyi, ben de hoş bulduk. Cam takmaya başlamışlar.
He, ne yapıyorlar camları ya?
He. Şey de takmıştı.
Kapalı yok alan, içeri oturabilir alan.
Hı? Ne mi?
He.
<laughs> Oturalım o zaman.
Salona ne mi oturuyorsun?
<laughs> İnci takıyorlar ne mi adamı?
Buralarda takıyorlar camları içeride de. He.
<clears throat> Baksana oralar hep takmıştı şunları.
Yukarıdan takıp geliyor işte, senin katta herhalde.
Yukarıdan mı geliyorlar?
He.
Ha. Şöyle görüyorsun abi.
Şöyle korkuluk yapıyorlar ya şunlara.
He.
O korkuluklar bitirmeyince onları takamıyor.
Ha önce korkuluklar mı takıyorlar?
Dıştan bitirecek. He. Bak yukarıya bitirmiş, yukarıdan takıp gelecek.
Ha yukarının korkuluğun bitmiş bak. He.
He. İyi oldu mu?
İyi güzel olmuş ya. Bak cam takılınca da korkuluk da güzel.
Korkuluklar iyi mi?
He. Tam renge göre şey göre olmuş biliyor musun? Camın dış rengine göre olmuş.
Hayır.
İyi uygun olmuş. Güzel olmuş. Şurası ne olacaktı?
Alüminyum, normal alüminyum neresi?
Şu orta şey var ya. Salonun şeysi miydi? Çocuk odası mıydı? Bura var ya.
Balkon mu? Ha, onun balkon kapıları gelecek ya bak, hiçbirinden gelmedi.
He o balkon. He. Oradan böyle bundan takılacak.
He.
He.
Aynı renk.
Aynı renk olacak. Ha daha buranınkileri de gelmemiş gerçi buranın balkonları.
He. O balkonlar sonra fayansını yapacak ya.
Sondan mı daha? He. Güzel olmuş ya.
Fayansı da bu hafta gelecek.
Her yapıldığında inşaat bir farklı şey diyorlar ya, gösteriyor yani.
Evet, hepsi bir ayrı renk katıyor.
Hmm, boyası bak mesela boyası oldu bir ayrı oldu, şeysi oldu. Şimdi de yapılınca yaptıkça bitme.
Son katın altında yapıyorlar.
Hmm, son kat yapmışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi buranın korkuluğunu yapmışlar şöyle.
Sen oran da analar atmışlar da parmakları döşeyecekler.
He, buranın şeysini yapmışlar. Arasını şöyle camını takmışlar.
Onu da yapınca bir ayrı duruyor ama değil mi?
Ha, güzel duruyor. Bir de renk çok uygun olmuş şeye göre. Camın rengiyle bütün bir duruyor biliyor musun?
Evet.
Güzel olmuş. Evet arkadaşlar şöyle geçenki burada video çekmiştim zaten. Burada çektim ben bir dolaştık evine gittik. Senin haberin yok. <laughs> Ali abinin evi arkadaşlar bura. Şöyle gördüğünüz gibi mermer güzel olmuş. Bizim basamaklarda bunun aynısı olacak arkadaşlar. Ön yüzü böyle siyah. İç basma şeysi de böyle krem mi oluyor artık bu ne oluyorsa. Şöyle Bunun aynısı olacak arkadaşlar. Yarın inşallah ölçüyü almaya gelecekler. Bir hafta on gün içinde de yapılır. Şöyle gördüğünüz gibi. Fayanslar da aynı olmuş arkadaşlar. Buranın fayansı da şöyle bakınca bizim fayansın aynısı olmuş. Şuraya farklı bir şey yapmışlar. Güzel olmuş arkadaşlar. Pencereler falan takılmış buraların. Şöyle tavanlara alt çekiyorlar. Fayans olmadı mı arkadaşlar? Toz moz bitmiyor evin. Hiç olmazsa toz işi biter. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Ali abinin evinin kenarı burası da. Buraya tandır yapacakmış Ali abi. Ali abi hayırlı olsun.
Tandır olur mu ya? Müştemilat la.
Başta arkadaşlar Turan eline bir tane şey almış. Da ben de oyun oynuyor belli oldum. Sonra <clears throat> öyle mi onun adı?
Tandır değil, müştemilat. Tabii.
Biz tandır dedik ya. Ne bilelim müştemilatı.
Olur mu tandır ya? Bizi basitleştiriyor Hasan ya.
Öyle mi?
Villaya müştemilat yapıyoruz.
Ha, müştemilat yapıyormuş arkadaşlar.
Villanın yanında tandır olur mu değil mi? Yani.
<laughs> Ali abi koy hayatını sevdiğinden dolayı arkadaşlar. Şu koyunlara şey, hatta dün de babamın videosunu izlemiş. Bil, bilmeden izlemiş. Bab, babamı sana atmış biliyor musun Turan videoyu izlemiş. Ha? Atmış da sen daha görmemişsin. Baksan bilirdin. Daha içinde ben de varım. Ondan sonra bakmış ki biz iki. <laughs> He he. Şöyle arkadaşlar. Bura, bir tarafı ne olacak hala buranın? Odunluk. Odunluk. Şöminenin odununu dolduracağım.
Odunları oraya koyacağım.
Şöminenin odununu buraya koyacağım Ali abi. Yakacağımış. Arsası da şöyle. Burada yazın meyve dalları dikeceğimiş arkadaşlar. Şu karşı tarafa meyve ağacı dikeceğimiş. İnşallah biz de ileride yemeğe gelir. Ali abi diksin de.
Çimmiye gel, çimmiye.
Öyle mi?
Ya havuzda var ya çimecik.
He.
Havuzunu göster la.
Şöyle bir havuz var arkadaşlar. Burası çimmiye gel diyor. Meyve de yerik, çimerik de ya. <laughs> Şöyle. Buranın kalıbı falan şey oldu arkadaşlar. Sulamışlar. İçine de fayans mı yapılır artık ne yapılırsa. Bunun içine fayans mı olacak Kamil abi?
Bunun içine özel havuz boyası yapacağım.
Öyle mi? He. Mavi mi oluyor o?
Mavi.
He.
İsterse manzara resmi de çizeriz.
Arkadaşlar biz bugün bunları çaktık şöyle. Terazi şeye aldık. Ondan sonra ipine. İçine de yarın beton atılacak bunun. Bir köşesi işte tandır olacak. Bir köşesi odunluk olacak.
Bu arkadaş da bugün beni tuttu salmadı. <laughs> İlle maç yapacak diyor. Yoksa hinca ben koyu bulduydum.
Halı saha maçı var, halı saha maçı.
Derzi merzi aldım. Ben hinca derzi çektim. Eve gideydim Tura.
yedi sekiz halı saha maçı var.
Hasan şimdi ben giderken götüreyim seni.
En iyisi öyle derim Kamil abi.
Oo niye gideceğim?
Yoksa ben bundan...
Yemek söyleyeceğim sana.
Yo teşekkür ederim arkadaş. Ben yo ben yeme...
Saçmalama oğlum. Satılır mı oğlum?
Ha?
Akşam ben senin orada geldiğinde saat kaçıydı?
Doğru söylüyorsun da iş varsa yapalım işte sen ben.
Tamam çalışıyor burada işte.
Tamam çalışalım çalıştım.
Tamam.
Ama sen maça götüreceğim.
Hala buradan biz maça giderik sen bu oğlum.
<laughs>
Ha, o. Zaten benim katımda kaç? Altı buçuğa geliyoruz ha. Ya ben şimdi ben yalnızım gelin de.
Evet arkadaşlar akşam ettik. Turan ille gitmedi. Bugün maç yapacak dedi. Sen de oynayacak dedi. Ondan dolayı arkadaşlar ben babasıyla geldim çarşıya doğru şöyle. Kapımızın altına yatak odasına şöyle şey aldım arkadaşlar. Bunu yapıştırıyorum. Altından rüzgar girmiyor. Yoksa bu olmasa acayip çok rüzgar giriyor. İki gündür şey koyuyor. Böyle battaniye tarzı bir şeyle. Şurada altına takıyorum arkadaşlar kapının şöyle. Bilmiyorum bunu şeye takan da var. Geçen bir yerde de doğalgaz borusuna takmışlar. Hani kötü görüntü olmasın diye takmışlar. Öyle gördüm. Şey de yiyor. Kapının altına tam oluyor. Bilmiyorum. Bunlar ben kapı altı diye biliyorum ama orada nasıl bilmiyorum. Bizimkine iyi oluyor yani. Salona hiç şey girmiyor. Oradan arkadaşlar çoluk çocuk Cansugül şu pişmaniyeyi acayip çok seviyor. Bunun büyüğünden geçen amcamın kızına şeyde çalışıyor. Bu hmm, yol şeysinde çalışıyor. Dinlenme tesislerinde çalışıyor arkadaşlar. Oradan aldıydık. Şey, halktan da varmış. Bir de bunun tadına bakalım dedi. Bakkaldan aldım ama çikolatası çok azdı arkadaşlar. Hiç sevmedi çoluk çocuk hiçbiri. Oradan başka ne aldım? Şey aldım arkadaşlar. Şöyle çerez aldım. Halktan da şöyle içinde bayağı da güzel şeyler var ama biraz daha bakkala göre uygun oluyor arkadaşlar buradaki şey. Sumak aldım. Buranın sumağı iyi oluyor diyoruz Cansu geçen. Kendi başıma bugün biraz alışveriş yaptım arkadaşlar. Ondan sonra Cansu gelmedi. Tek geldi. Turan'dan çalıştık derken akşam ettik. Turan'da yemek yiyelim ondan sonra maça gidelim dedi. Turan'ı bekliyorum arkadaşlar. İnşaata doğru geldim. Şimdi birazdan gel. O da sanayiye uğramaya gitmişler. Sanayide işleri vardı. Ondan sonra bugün akşam burada ettik. Aslında ders falan aldım. O da Turan'ın arabada kaldı. Onu da çekecektim bugün. Bitirecektik ama artık işi bitince varınca bitiririm. Yarın da gurur. Cansu da güzel tezgah arasında siler. İşimiz bitmiş olur. Bugün videomuz böyle olsun. Son bitiş halinde yarınki videomda görürsünüz arkadaşlar. Kenarlarını falan güzelce ders çekeceğim, sileceğim. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. <clears throat> Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar.